Bu analizimizde Altın Kılıç Gıda'nın borsa koduyla A L K L C'nin detaylı bir incelemesini yapacağız. Başlamadan önce burada paylaşılan bilgilerin yatırım tavsiyesi olmadığını ve eksik ya da hatalı olabileceğini belirtmek isterim. Bu analize dayanarak yapacağınız alım-satım işlemleri sonucunda oluşabilecek zararlardan sorumluluk kabul etmiyoruz. İncelememizde şirketin büyüme ve karlılığına, finansal yapısına, değerleme çarpanlarına ve piyasa performansına odaklanacağız. Kanalımıza abone değilseniz, bu hisseyle ilgili gelecekteki al-sat sinyali analizlerimizi kaçırmamak için abone olabilirsiniz. İlk olarak en temel soruyla başlayalım. Şirketin satışları ve karlılığı artıyor mu? Yıllık bazda satışlar yüzde on beş artmış, esas faaliyet kararı ve FAVÖK'teki artışlarsa oldukça olumlu. En çarpıcı gelişme ise net kârda yaşanmış. Şirket zarardan kâra geçmeyi başarmış. Bu pozitif kârlılık şirketin finansal yapısıyla ne kadar destekleniyor, şimdi buna bakalım. Ancak burada dikkat edilmesi gereken bir nokta var. Finansal borçlar son çeyrekte yüzde yirmi beş artmış. Kaynak dağılımı da bu durumu teyit ediyor. Varlıkların yarısından fazlası kısa vadeli borçlarla finanse ediliyor. Bu finansal tabloya rağmen piyasa şirketi nasıl fiyatlıyor? Hisse pahalı mı ucuz mu? Fiyat kazanç oranı yüz yirmi üç gibi çok yüksek bir seviyede. Bu, piyasanın aşırı bir büyüme beklentisi olduğunu gösteriyor. Piyasa değeri bölü defter değeri oranı da dokuz nokta otuz iki ile benzer bir sinyal veriyor. Hisse, defter değerinin oldukça üzerinde. Özetle, yüksek çarpanlar piyasanın gelecekteki olumlu senaryoyu bugünden satın aldığını gösteriyor. Peki, hissenin piyasadaki son dönem performansı bu beklentileri yansıtıyor mu? Son bir haftalık düşüşe rağmen aylık yüzde kırk ve yıllık yüzde dört yüz kırk ikilik getiriler oldukça dikkat çekici. Teknik göstergeler de mevcut momentumu destekler nitelikte. Özellikle A D X güçlü bir trende işaret ediyor. Kısacası bir yanda güçlü büyüme verileri, diğer yandaysa artan borç ve yüksek değerleme çarpanları var. Genel değerlendirmemiz şirketin yüksek potansiyel barındıran ancak aynı zamanda yüksek risk taşıyan bir büyüme hissesi olduğu yönünde. Tüm bu veriler ışığında bu hisse için genel değerlendirme puanımız on üzerinden altıdır. Peki bu puan ne anlama geliyor? Bu hisse yatırım portföyü için uygun mu? Yüksek risk iştahlı, uzun vadeli yatırımcılar için cazip olabilir ancak mevcut değerlemesi kısa vadede risk oluşturuyor. Abone olmadıysanız abone olmayı unutmayın. Telegram'da Borsa Treni grubumuza katılarak bize sorularınızı yöneltebilirsiniz. İncelememizi istediğiniz hisselere yorum olarak yazabilirsiniz. Beğen butonuna tıklamayı da ihmal etmeyin. Bir sonraki analizde görüşmek üzere.